Herkese merhaba. Dream League Soccer iki bin yirmi birden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu aralar fazla vakit ayıramadım oyuna. Hemen kadroyu düzenleyip online maça girelim. Diyecekken düzenli zaten. Hemen direkt bir maç atalım. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız sevinirim. Görüş ve bildirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve maç başladı. Pedro. Mepham. Gabriel Jesus. Harry Kane. Bernardo Silva. Attı arapası. Yapma Bale, yapma. Florenzi. Mükemmel bir orta. Kaleci. Güzel tokatladı abi. Jordi Alba. Frasier. Florenzi, Ma. Gabriel Jesus. Jordi Alba. Neto. Mepham. Lanzini. Llorente. Mepham. Lanzini. Pedro. Oo, atamayanı atarlar abi. Gabriel Jesus ve gol. bir sıfır. Ah Bale ah. Ulan adamı bayağı da yükseltmiş yani. Kane, Gabriel Jesus, Gareth Bale, Paul Pogba, offside. Maalesef ki offside. Kane. Llorente, Gabriel Jesus, Dimitri Payet, Gareth Bale, Harry Kane. Aha abi ah. Franck Kessié, Neto, Jordi Alba. Kane mükemmel bir gol. Oo. İşte bana bunlarla gel Harry Kane. Beraberlik golü.
Gabriel Jesus, Bernardo Silva, Bernardo Silva, PENALTI. Bernardo Silva yerde PENALTI. Kırmızı kart. Diego Llorente zoruna mı gitti abicim? Harika bir hareketten geçmişti rakiplerini ki PENALTI. Haydi Harry Kane. Harry Kane iki bir. Güzeldi. Pedro. Hakim Ziyech. Gabriel Jesus. Haydi taca çıksın o. Hayır. Ve gol. Çok saçma salak bir goldü.
I don't deny there's some strange evolutionary progress going on, but mankind won't be destroyed.
Yani defans hatası. Gabriel Jesus. İlk yarı bitti.
The fact that you and I are working
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız sevinirim. Görüş ile bildirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ah be. Ne güzel öndeydik. Haydi abi başla. Beraberlik golü geldi. Ya. Pantilemon. Limon musun nesin? Haydi seni abicim ya. Sivaslı bir de. Ha, Türkmüş bir de. Canım benim. Bir de sinirleniyor ya. Kız tribi gibi. Allah'ım yarabbim. Thomas, POGBA, Florenzi, POGBA, James Rodriguez. James Rodriguez, Gareth Bale'a. Yapma Bale, yapma. Yapma şu hatayı. Smolov. Hadi Bale. Aslanım benim ya, yapma. Gabriel Torre. Mepham. D'Ambrosio. Franguisie. Torje. Hakim Ziyech. Smolov. Chiellini. De Gea. Hadi. Bernardo Silva. Ah be abi. Geçmedi. James Rodriguez. Gareth Bale. Hadi. Kane haydi.
Bale. Kane haydi. Vur, vur, vur. Vur abi ya. Kane yetişemedi derken top dışarıda. De Gea uzun bir degaj. Hadi Cherry. Smolov. Şut De Gea. Şükür abi ya. Ayda yılda bir işe yaradın. Yine. Aferin De Gea, aferin. Kendini affettir böyle biraz bari. Oo. Cherry. Yapma ya. Salaklığıma maç berabere bitti. Evet arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin sesini açarak ilk önce gelen videolardan siz haberdar olun. Videoya like atarsanız sevinirim. Görüş ve bildirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Evde kal Türkiye'm.